Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizler için Osmanlı tarihinden iki tane güzel sorum var. Güncel bilgiler sorusunu siz çözeceksiniz. İlk önce şu, şu soruları çözelim. Daha sonra güncel bilgiler sorusuna beraber bakalım. Hadi bakalım. İlk sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Şöyle bir yakınlaştıralım biraz. Osmanlı kültür ve uygarlığından seçtim. Aşağıda verilenlerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Kalemiye sınıfının üyelerinden olan defterdarın görevlerinden biri değildir? Defterdar kimdi? Günümüz Maliye Bakanı'ydı değil mi? Peki defterdarlık kurumu hangi padişah döneminde oluşturuldu? Padişah birinci. Murat. Bunu da unutmuyoruz. Osmanlı parasının değerini koruyacak mı bu kişi? Koruyacak. İşi budur çünkü. Ulufeleri dağıtacak mı? Dağıtacak. Ulufe neydi hocam? Ulufe Yeniçerilerin Kapıkulu ordusunun üç ayda bir aldığı maaştır. Gelir gider hesaplarını tutacak mı? Tutacak. Özellikle sınırlar genişleyince defterdara ihtiyaç duyulacaktı. Hazineyi ilgilendiren konularda hüküm yazacak. Tamam. Tapu ve kadastro işlerine bakacak. Bu mu bakar yoksa nişancı mı bakar? Tabii ki nişancı bakar. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Buna göre aşağıdaki beyliklerden hangisi para karşılığında topraklarından bir kısmını Osmanlı Devleti'ne bırakmıştır? Birinci Murat Anadolu'da barışçı bir politika izleyerek siyasi birliği sağlamaya çalışmış, çeyiz yoluyla ve para karşılığı bazı beyliklerden toprak almıştır. Şimdi bizde ne istemiş? Para karşılığı istemiş değil mi? Germiyanoğulları Osmanlı'ya vasiyet yoluyla katıldı. Nerede kurulduğunu bilmemiz lazım. Nerede kuruldu hocam? Nerede? Kütahya ve çevresi. Hamitoğulları doğru cevabımız. Hatta biz bunu şöyle yapalım. Doğru cevabımız bu. Candaroğulları Kastamonu ve Sinop dolaylarında kuruldu. Fatih Sultan Mehmet tarafından bu beyliğe son verildi. Bu da değil. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Orhan Bey döneminde Osmanlı'ya katıldı. Çanakkale ve Balıkesir dolaylarında kuruldu değil mi? Menteşeoğulları nerede kuruldu hocam? Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kuruldu. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız Hamitoğulları olacaktır. Hamitoğulları Isparta ve çevresinde kurulmuştur. Cevabımız B şıkkı. Güncel bilgiler sorusu şu şekilde değerli arkadaşlarım. <clears throat> Ne diyor hocam? Maden sularının tortullaşmasıyla oluşmuş ve dünyada tek örneği ülkemizde bulunan Doğu Anadolu bölgesindeki göl aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara baktığımızda A şıkkı Sera Gölü, B şıkkı Haçlı Gölü, C şıkkı Çıldır Gölü, D şıkkı Otlukbeli Gölü, E şıkkı Salda Gölü olarak verilmiş. Yorumdayız değerli arkadaşlarım. Umarım doğru yaparsınız. Coğrafya bilgisi olanlar yapacak. Ne demiştik? Güncel bilgilerde bir tarih, bir edebiyat ve bir coğrafya olmak üzere üç soru geliyor. Toplamda altı soru var zaten. Sevgili arkadaşlarım, umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.